Evet.
Arkadaşlar biz yemek yapıyoruz.
Öyle mi? Ne yapıyorsun?
Pasta.
Çok mu seviyorsun sen pasta?
Muzlu hem de çilekli.
Öyle mi?
Evet.
Hadi bakalım. Hadi onu pişir.
Arkadaşlarımız gelsin değil mi?
Evet. Hep de yiyelim, karnımız şişsin.
Ama böyle benimki büyür. Şöyle oraya giderdi.
Öyle mi?
Evet. Karnım yürüyemem bir daha.
Yürürsün bence.
Böyle böyle kalbim kırılır.
Kalbin mi kırılır? Tamam mı?
Ben ben
Kolunu değirme. Değirme kolunu.
neden? Sıcak mı?
Evet sıcak. Değirme.
Bu
Orası sıcak değil.
burası
Sıcak. Ama çevirmen lazım.
şurası.
Öyle yapma. Elleme oraları. Çevir.
Ben yapmadım. Anne onu getirdi.
Onu en son yapacağız.
Oldu.
Daha olmadı, kaynayacak o fokur fokur böyle fokur fokur.
Biraz dinlen, dinlense çok yorulmuş.
Bence biraz çevirmelisin onu. Çevirmelisin ki güzel pasta olsun.
Ben kendi, kendi çeviriyor bak.
Karıştır şimdi onu. Bakayım nasıl çeviriyor kendisi. Ama sanki böyle...
Kırmızı yapacağız şimdi.
Pişti mi peki?
Evet.
Bakayım mı?
Bak.
Evet pişmiş. Altını da kapatalım. Çevir bakalım. Aferin benim oğluma.
Bitti.
Evet bitti. Onu savurmayalım ama, tamam mı? Her yerimiz çikolata olur yoksa.
Evet.
Evet.
Bak böyle ne yapıyoruz biliyor musun çocuklar?
Ne yapıyoruz?
Böyle bunu koyuyor, çiçek oluyor. Bakın çiçek.
Bakayım. Göster şimdi bir daha.
Bakın çiçek. Bakın. Bakın çiçek.
<laughs> Çok güzel oldu ya. Tamam. Evet.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün ben çok yoruldum.
<laughs>
Ben
Ayaz bunları kırdı hepsini. Şimdi pişen pudingimizi içine dökeceğiz. Sonra Ayaz karıştıracak.
karıştırdım.
Ve bekle, daha dökeceğim.
<laughs> Karıştırıyorum.
<laughs> Hepsini karıştır anneciğim, tamam mı?
Tamam, karnımız şişti.
Bak böyle karıştıracağız. Böyle. Hmm.
Ya, dalgamı çık geçiyorsun.
Hadi karıştır. Niye? Ne kadar güzel yapıyoruz işte pastamızı yahu.
Karıştırıyorum. <laughs>
<laughs>
Ben böyle yapınca bir yukarı atlıyorum, suya gidiyor.
Of. Şimdi <laughs>
Bak bir atlıyor, suya gidiyor. Uy, lan oğlum.
Çıkamıyor kaşık.
Karıştırmaya başlamalısın artık. Dur, kalıba dökeceğiz daha. Hadi bakalım. Evet, kek kalıbımıza koyuyor Ayaz. Hadi. Aferin.
Büyük.
Aferin sana. Ayaz sen büyüyünce şey mi olacaksın? Aşçı mı olacaksın?
Hayır.
Ne olacaksın peki?
Pas pastacı olacağım.
Pastacı mı olacaksın? Peki.
Ya olmuyor anne.
Yavaş yavaş al. Çok büyük alma.
Bak büyük.
<laughs>
Ne? <laughs> Bak kaşık ne oldu?
Olsun anneciğim. Sen yapıyorsun ya o pastayı şimdi. Çok lezzetli olmuştur o.
Evet, çilekli olacak.
Evet, üstüne çilekli süsler yapacağız değil mi anneciğim?
Evet. Çilekli hem de muzlu yapacağız.
Tamam.
Ay bu bitmedi.
Tamam anneciğim, bitmesin. Sen oradan bir daha al, dökülür o.
Büyük alayım mı büyük? <laughs>
Tabii ki olur.
Ne?
<laughs> Tabii ki büyük de olur.
Küçük?
Wow.
Nasıl oldu?
Sen bu işi çözdün ama Ayaz Usta.
Hepsini götürüyorum. Güzel olmuş. Siz de ben yendiniz mi?
<laughs> Beğeneceğiz daha, yiyeceğiz bakalım. Hadi onu da ye. Üstünü kapatalım. Böyle. Sonra ben bunu dolaba kaldırayım.
Hayır.
Dolapta donsun. Sonra üzerine çilek, muz ve drajelerle süsleyelim.
Hayır.
Ama böyle yiyemeyiz ki bunu parmak parmak. Donacak o, pasta olacak. <laughs> Arkadaşlar Ayaz pastadan ayrılamıyor. Hepsini kendisi yiyecek galiba.
Hı.
Ama ben de yemek istiyorum o pastadan.
Al o zaman.
Küsme ya. Bunu dolaba koyacağız daha. Dolaba koyacağız. Ondan sonra hmm, mis gibi olacak. Ondan sonra hapur hapur yiyeceğiz değil mi anneciğim?
Bir tane bulut gibi. Bak bulut gibi oldu.
<laughs> Evet. Pastayı bitirdik. Pastamız dondu. Biz şimdi onu süsleyeceğiz. Şimdi çakıl taşımız var burada. Evet. Oo.
Süslüyorum.
Evet. Bak burada sarı incilerimiz de var.
<laughs> Bundan da.
<laughs> Tamam. Ama oraya da koy, o da süslensin.
Oo. Ben de koyabilir miyim?
Bu benim. Ben
Böyle yapalım mı?
annem
Oo. Oh, döküldü. <laughs>
bunu
Hı. Evet, savincilerden de koy ama.
bunu bunları buraya mı?
Evet.
Şunu
Üstüne koy, oralara koyma. Güzel mi?
güzel.
Ben de yiyeyim mi?
Burası
Hı? Hı. Buraya da koy da burada da yiyelim.
bak.
Dök buraya dök. <laughs> Arkadaşlar biz <laughs> yemekten süsleyemeyeceğiz galiba. Şuraları da dök çakıl taşından. <laughs> Anneciğim şuralara da döker misin? <laughs> Bak şuraları da yapalım. Yerken güzel güzel gelsin ağzımıza.
Bu.
Böyle bak, böyle böyle. Tuz döker gibi. Üstüne üstüne anneciğim. Hadi. <laughs> Gerçekten güzelmiş ama. Sim de yapalım mı üstüne?
Ne giyeyim ne?
Bu mu sim yenilebilir sim? Pasta simi. Döküyorum.
Bak.
Hmm. Hmm, hmm.
Dökeyim mi?
Dök. Oo, çok güzel. Tam iştah açıcı oldu. Parlak parlak. Hmm. Çok güzel oldu.
Hepsini getiriyor. Doyuyor.
Evet. Sarı, sarılardan da dökecek misin?
Dökeceğim. Bu bitti.
Bitti mi? Biraz var sanki içinde ama.
Evet.
E hadi bunu yap o zaman.
Hayır. Bunu yapayım mı yapmayayım mı?
<laughs>
Bunu bu.
Dök bakalım üstüne. Kenarları da süsleyelim. Evet.
Buraya.
Tamam ama bunu buraya koy da yiyelim bari. Hı. Güzelmiş.
Burası.
Hı hı.
Güzel miymiş? Bakalım.
Evet arkadaşlar, siz de annenizle evde böyle annenizden yardım alarak ya da ablanızdan siz de böyle pasta yapabilirsiniz bizim gibi. Artık yeme zamanı. Hoşça kalın diyelim mi arkadaşlarımıza, sonra da yiyelim. Biz dayanamıyoruz artık, yemek istiyoruz.
Hoş, hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bizi takipte kalın. <laughs> Güzel değil mi?
Bunu hayır.
Hadi yiyelim. Hmm, bak.
Anne.
Sarı taş.